Arkadaşlar bugün şey açacağız. Şaka mı şeker mi açacağız. Bir maç kazanacağız bir tane arkadaşımla. Ve 7000 kupa aldım ben. Savaşçı seçiyor. Seç artık. Bekliyorum. Seçer misin? Kedullah. Ne oluyor lan? Seçti, girdi. Nasıl atacaksın? Orada 75 yazıyor diyenler. Oradan 50 alacağım. Bu maç kazanınca görevlerde 25 maç kazan diyor. Ben de 24 kazandım. Bu 25 olacak. Mega kutu değil de şaka mı şeker şeyi ne atacağız? Galiba mega kutu değil de onu söylemiştim ben. Hatırlamıyorum. O yüzden tekrarladım. Aa, keyifler oldu. Evet. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Şu ultim de olsa çok iyi olacak. Güvenli bir şekilde saldıracağım da adamlara. Ultim de olmadı. Tamam. Tekme atıyor zannettim. Gel buraya bakalım savaşçı. Kaçamayacaksın. Ama gel bakalım Kedullah. Bir daha ölmezsin. Bir daha ölmez Kedullah. Nani zaten süper özelliğini kullanırsa eğer bir kişi tek kalırsa adam onu öldürebilir de. Abo 3v1'den. Bak şimdi ben şimdi Nani'nin yanına gidecektim. Adam iyi Nani oynuyormuş. Yenme ihtimalim acayip düşük. O yüzden burada birazcık dolanacağım. Ananı, savaşçı öl. Evet, öl dediğim için ölecek savaşçı. Çok doğru bir şey söyledim. Gel bakalım Nani. Biz sana ölmeyiz koçum. Aman arkadaşlar çok sıkışık bir alandaydım. 3v1 atıyorum yani. Evet tamam, bitmedi daha maç, unutmuşum. Ne yapabilirim Kedullah? Hemen gel gel gel. Gel babana. Sanki ben can dolduramıyorum kendime. Beklerim burada. Canımı doldururum. Of, Mendi baba sinirlendi. Kedullah gel canımı doldurayım gel. Al şunu. Kaçma, tamam mı?
Tamam. Kazandık. Şimdi şey yapacağız. 50 tane şey geldi. Evet, gördüğünüz gibi. Mega kutumuzu açalım. Şaka mı şeker mi? Ve satın alma olayımız başlasın. Evet, 9 geldi. Acayip şanslıyız arkadaşlar. Belki 9'dan bir şey çıkar. Acayip şanslıyım arkadaşlar. Bu kadar şanslı bir insan yok. Bunu söyleyebilirim. Yemin billah bu kadar şanslı bir insan yok. Benim kadar şanslı bir insan varsa görüşürüz.